Antalya'nın batı tarafında Kemer'e doğru giderken yol üzerinde birçok güzel plaj ve sahil mevcut. Bunlardan bir tanesi Kargıcak Plajı. Aynı zamanda bir piknik alanı. İlçe olarak Kemer sınırları içinde kalıyor ancak e, Konyaaltı'na oldukça yakın. Çok temiz bir denizi var. E, ancak oldukça taşlı bir sahil. Büyük taşlar da mevcut. Denize girerken bir deniz ayakkabısı giymek sağlığınız açısından yaralanmamak için önemli. Burası özel bir işletmeye kiralanmış, milli park sınırları içinde de olsa giriş ücretli. E, mangalı kendiniz değil de burada yaktırmak isterseniz ekstra ücretli. Ayrıca kıyıda yine yüksek olan üzeri e, gölgelikli oturma alanları var. E, bunları da kiralamak isterseniz yine ekstra ücret veriyorsunuz. Ama dediğim gibi deniz çok güzel, çok hoş bir e, ortam. Doğayla iç içe, ormanla iç içe. E, sadece taşlı olması sıkıntı yaratabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor. Bir de bu e, gördüklerinizi denizin kıyısına yapmış olmaları hoş bir şey değil. E, burayı tamamen kapatmış vaziyette. Yine de tercih edilebilecek, e, günübirlik olarak gelinebilecek bir yer. Turistler bilmiyor, tercih de etmiyor. Onlar daha çok kumlu yerler seviyorlar. Ancak yerli Antalyalıların e, piknikle, mangalla denize girmeyi bir anda yapmak istedikleri yerlerden birisi. Sizlere de tavsiye ederiz.